Merhaba arkadaşlar. Bu sorunun çözümü için şu özdeşliğe ihtiyacım olacak. A üzeri n eksi b üzeri n eşittir a eksi b, a üzeri n eksi 1 artı a üzeri n eksi 2 çarpı b artı nokta nokta b üzeri n eksi 1 formatında açmıştık. Arzulayan arkadaşlarım konu anlatım videolarıma bakabilir. Bunu detaylı olarak açılış mantığını ben anlatmıştım. Şimdi px polinomunda uyguladığım zaman bunu burası x artı 1 eksi 1 çarpı diyeceğiz. X artı 1'in n eksi 1. kuvveti artı x artı 1'in n eksi 2. kuvveti çarpı 1 artı nokta nokta 1 üzeri n eksi 1 formatında yazmam lazım. Bölü x diyorum. Burada gerekli sadeleştirme işlemleri yapıldığı zaman px fonksiyonu şöyle elde edilecektir. X artı 1 n eksi 1 artı x artı 1 n eksi 2 artı nokta nokta 1 şeklinde yazacağım. Şimdi sabit terimi yazdığım zaman P0'ın 7 olduğunu vermiş. O halde x eşittir 0 için ben P0'ın 7 olduğunu yazıyorum. Buradan 0 yazdığım zaman 1 üzeri n eksi 1 artı 1 üzeri n eksi 2 artı nokta nokta 1. Peki ben burada aslında 1'in 0. kuvveti olarak da düşünebilirim. Yani 0'dan kaç tane olması lazım? 6'ya kadar yazmam gerekiyor ki 7 tane 1 elde edeyim. Yani n eksi 1 eşittir 6 ise n eşittir 7 olmalı. O zaman px polinomu düşündüğüm zaman x artı 1 üzeri 6 artı x artı 1 üzeri 5 artı nokta nokta 1 formatını elde ederiz. Biz yine biliyoruz 1 artı r artı r kare artı nokta nokta r üzeri n 1 eksi r üzeri n artı 1 bölü 1 eksi r formatında açılıyordu. Şimdi sabit olarak bulduğumuz zaman 7'ye eşitti ve 1 yazdığımız ise sonuç kaç diyor. O zaman x eşittir 1 yazdığımız zaman 2 üzeri 6, 2 üzeri 5 artı nokta nokta 1'dir. Ben burada r eşittir 2, n'in 6 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla formülü uygulayacak olursam 1 eksi 2 üzeri 7 bölü 1 eksi 2'den cevap 127 bulunacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.